Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tahinli sufle tarifini paylaşacağım. Tahinli sufleyi denemeyenler varsa çikolatalı sufleden daha fazla buna yapacağınıza eminim. Hem hafif hem lezzetli bir tatlı arıyorsanız mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Malzemeler: 4 yemek kaşığı tahin, 4 yemek kaşığı tereyağı, 2 adet yumurta, 1 çay bardağından 1 parmak eksik toz şeker, 1 çay bardağından 1 parmak eksik mısır nişastası, 1 tatlı kaşığı vanilya. Kullanacağınız ısıya dayanıklı kapları yağlamak için birer çay kaşığı tereyağı. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zile basarak da bildirimleri açmayı unutmayınız. İlk olarak sufle kaplarını yağlayıp buzdolabında bekletelim. Uygun bir kabın içerisine 2 adet yumurtayı ve 1 çay bardağından 1 parmak eksik toz şekerini alıp çırpma teli yardımıyla güzelce karıştıralım. Ardından 4 yemek kaşığı eritmiş olduğumuz tereyağını, 4 yemek kaşığı tahini, 1 çay bardağından 1 parmak eksik mısır nişastasını ve 1 tatlı kaşığı vanilyayı da ekleyip güzelce karıştırdıktan sonra sufle kaplarına paylaştıralım. Önceden ısıtılmış 190 derece fırında 7 dakika pişirelim. Fazla pişirmemeye dikkat edin. Ortası çiğ kalacağı için fazla pişirdiğinizde keke dönüşecektir. Bakmak isteyenler için tarifi açıklamalar kısmına ekliyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.